Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle METROPOLY projesini inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. METROPOLY gerçek dünyadaki mülklerle desteklenen dünyanın ilk NFT pazarı olarak adlandırılıyor arkadaşlar ve sadece 100 dolarla başlayabileceğimizi bizlere belirtmişler. Yine bu kısımda kripto ile gayrimenkul satın alıp satmanın detaylarından bizlere bahsediyorlar arkadaşlar. Presale linkine tıkladığımızda zaten bizi böyle bir ekrana bırakıyor. Gördüğünüz gibi burada bir tanıtım videoları yer alıyor. Burayı dileyenler detaylı olarak inceleyebilir arkadaşlar. Ve bu kısımda wallet'ımızı bağlayabiliyoruz bu kısmı arkadaşlar. Yine gördüğünüz gibi burada ekip kısmını vesaire bizlere gösteriyorlar. Yani şu anda bir satın alım var mı bilmiyorum fakat presale açık görünüyor. Yine bu kısımdan satın alımı USDT, Ethereum ve BNB olarak değiştirebiliyoruz. Ve 4 günlük bir süresinin olduğunu da burada bizlere belirtiyorlar. Bu kısımda ekip kısmını görebiliyorsunuz. Burada görevleriyle, LinkedIn linkleriyle vesaire zaten görünüyor arkadaşlar. Ve yine bu kısımda çeşitli kampanyaları vesaire de bizlere belirtmişler. Tokenomikleri yine bu kısımda görünüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi %30'luk bir dilimi ödüller için ayırmışlar. %20'si liquidity, %8'i takım, %1'i airdrop, %1 referans, %30 presale ve %10 da diğer işlemler için ayrılmış arkadaşlar. Yol haritalarına baktığımızda yine gördüğünüz gibi burada şirket kaydını vesaire yaptıklarını bizlere belirtiyorlar ve burada bir marketplace kuracaklarını bizlere belirtmişler arkadaşlar. Burada işlem geçmişini uygulama, işte pazarlama stratejisini genişletme gibi şeyler bulunuyor. Buraları da detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Ödüller kısmına baktığımızda burada ne kadar çok yatırım yaparsak o kadar çok ödül kazanacağımızı bizlere belirtiyorlar. Gördüğünüz gibi 100 veya 100'den daha fazla harcarsak burada işte öğrenci NFT olarak bir NFT alıyoruz ve burada metro jetonlarını kazanabiliyoruz. Yine emlak NFT'sinin olmadığını söylüyorlar ve geri ödemede bulunmuyor. Yine METROPOLY Beta'ya da erken erişim sağlıyormuşuz. Eğer 100 dolar harcarsak burada bunlara erişeceğimizi bizlere belirtiyorlar. Ve yine gördüğünüz gibi bir mobil uygulamaları da bulunuyor arkadaşlar. Dileyenler detaylı olarak o kısımdan da inceleyebilir. Burada gördüğünüz gibi emlak piyasasının ne kadar büyük olduğundan vesaire bizlere bahsediyorlar. Yine portföylerimizi nasıl çeşitlendireceğimizi bizlere burada belirtmişler arkadaşlar. Cüzdan kısmını zaten cüzdanımızı MetaMask ya da Trust Wallet ile bağlayabiliyoruz. Tabi bağlamak isteyenlere kullanmadıkları bir cüzdanla bağlanmalarını öneririm kendi açımdan. Çünkü hani her yeni projeye aslında böyle yapmak gerekiyor arkadaşlar. Hani yeni çıkan projelere normal gündelik hayatta kullandığınız cüzdanları bağlamamanızı biz tavsiye ederiz. Yine gördüğünüz gibi burada bir pazar yeri kuracaklarını bizlere belirtiyorlar. Bu kısımda gördüğünüz gibi nakit akışı ve gerçekten bir pasif gelir yapmak istiyorsanız buradan alışverişler yapabileceğinizi bizlere belirtmişler. Gördüğünüz gibi zaten burada kira geliri ve değer takdiri gibi şeyler bulunuyor. Uzun vadeli bir proje aslında bu çıkardıkları proje. Hani şu anda oldu bitti denilecek bir proje değil. İleride kripto sistemini emlak sistemine entegre etmek istiyor ekip ve burada gördüğünüz gibi ekosistemlerini 3 unsurda sıralayacaklarını bizlere belirtiyorlar. Bunlar pazar yeri, METROPOLY Launchpad ve emlak NFT'leri olarak ayrılıyor arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi yine emlak değerlerinin enflasyona karşı güçlü bir korunma sağladığını da bizlere belirtiyorlar. Yine bu kısımda ekiple ilgili bilgileri vesaire bizlere belirtmişler. Twitter'larına baktığımızda 29.000 takipçileri bulunuyor arkadaşlar ve pre-sale ile şu anda başladıklarını da bizlere belirtiyorlar. Yine bu kısımda gördüğünüz gibi çeşitli anlaşmalar ve ortaklıkları bulunuyor şirketlerle. Ve yine burada gördüğünüz gibi token satışlarının da başladığını bizlere belirtiyorlar arkadaşlar. Ve burada işte çeşitli bilgiler, güncellemeler, marketplace ile ilgili görseller vesaire yer alıyor. Buraları da detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Yine gördüğünüz gibi bu kısımda satışlarını düzenliyorlar ve toplamda 574 katılımcı bulunuyor şu anda. Hani alım miktarını zaten buradan kendiniz belirleyebiliyorsunuz. Mesela 1000 dolarlık bir Metro token aldığımızda yaklaşık 708 bin Metro token alabiliyoruz. Yine bu kısımdan isterseniz 500 dolarlık vesaire. Minimum galiba 100 dolarlık alabiliyoruz bu kısımdan. Ve bunları aldığımızda çeşitli NFT'lerde kazanıyoruz. Hani buraları da detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Zaten pariteler de burada yer alıyor. USDT, Ethereum ve BNB olarak bu tokenları satın alabiliyorsunuz bu kısımdan. Benim proje için sizlere anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Gerçekten ilginç bir proje ve ileriye dönük hedefleri olan bir proje. Fakat yine de her videoda belirttiğimiz gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını da sizlere belirtelim. O yüzden eğer işlem yapacaksanız da kullanmadığınız bir cüzdanla bu işlemleri gerçekleştirmenizi sizlere tavsiye ederiz. Bu ve bunun gibi daha fazla video gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Autonomy is an illusion.